Transfer haberlerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin hücum hattında ikinci planda kalan Emre Mor'a Avrupa'dan ilgi var. Son dönemde Jorge Jesus'un sonradan oyuna dahil ettiği yetenekli kanat bireysel performansı ile dikkatleri üzerine çekti. Kariyerindeki inişli çıkışlı dönemleri ile oldukça dikkat çeken ve Fenerbahçe'ye gelmesiyle birlikte adeta bir hamle oyuncusuna dönüşen Emre Mor için kritik dönemler başlıyor. Yetenekli kanat, Sevilla ve Rennes gibi zor müsabakalarda da anlık kesitler sunmuş ve Avrupa arenasında boy göstermişti. yirmi beş yaşındaki futbolcu dört gol ve üç asistlik bir performans sergiledi. Emre'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. Transferin son günü bonservisi elinde bir şekilde Galatasaray'a gelen Juan Mata bir artı bir yıllık imza atmıştı. İspanyol oyuncunun sözleşmesindeki opsiyonun devreye girmesi için en az yirmi maçta kırk beşer dakika süre alması gerekiyordu. otuz dört yaşındaki Yıldız son Konya deplasmanında sekseninci dakikada oyuna girince Galatasaray'da devam etme olasılığı kalmadı ve Juan Mata da Galatasaray'dan ayrılacak. Siyah beyazlılar sezon sonunda yollarını ayıracağı futbolcuları bir bir belirlemeye başladı. Bu doğrultuda Dele Alli'yi Everton'a yollayıp ardından Atiba Hutchinson'ı da teknik ekibe dahil edecek olan Beşiktaş, Wellington ve N'Koudou'yla da sözleşme yenilemeyecek. Beşiktaş'ta performansın beklentilerin altında olan Romain Saiss, Valentin Rosier ve Muleka için de karar verildi. Teknik direktör Şenol Güneş'in öncelikli kadro planlaması için de yer almayan üç yabancı futbolcunun sezon sonunda takımdan ayrılmasına yeşil ışık yakıldı. İngiliz ekiplerinin takibinde olan Romain Saiss, Fransa ve Portekiz takımlarının radarındaki Valentin Rosier ve Belçika ile Arap kulüplerinin kadrosuna katmak istediği Muleka ile lig bitimi yollarını ayırabilir. Bu sezon orta sahasında sorun yaşayan Liverpool uzun süredir Bellingham ile ilgileniyor. Oyuncuyu kadrosuna katmak için ciddi adımlar atan Liverpool henüz daha rakipleri karşısında güçlü konuma gelemedi. Kadrosuna genç yıldızlar katmaya devam eden Real Madrid de bu oyuncunun peşinde. Kroos ve Modric'in ilerleyen yaşları ve ayrılma ihtimallerine karşı Bellingham'ın peşine düşen Real Madrid ekibi transferi bitirmek için iddialı takımlar arasında yerini alıyor. Bellingham'ı kadrosuna dahil etmek isteyen bir takım daha ortaya çıktı. Yarışa son dahil olan takım Manchester City oldu. Premier Lig'de son beş sezonda dört kere şampiyon olan Manchester City Bellingham'ı kadrosuna katmak için daha farklı bir yol izlemeye karar verdi. İngiliz futbolcu için transferde en büyük rakiplerden birisi olan Real Madrid'e Bernardo Silva'yı gönderip oyuncuyu almak isteyen Manchester City bu sayede rakibini devre dışı bırakmayı hedefliyor.
Bernardo Silva, Barcelona'nın ilgisi bulunurken İspanyol yıldızın Katalan ekibinin rakibine imza atma ihtimali de bulunuyor. Real Madrid, Karim Benzema'nın formunu kısmen düşmesi ve sakatlık sorunları nedeniyle son haftalarda rakip kale önünde güçsüzlüğünün farkında. Bu bağlamda İspanyol yayın organı iki bin yirmi dört yazında Manchester City'nin golcüsü Erling Haaland'ın transfer edilmesine öncelik verecek. Rapor ayrıca Madrid'in Mbappe transferinin gerçekleştirilip gerçekleştirilmeyeceğini bağımsız olarak Haaland için baskı yapacağını belirtiliyor. Chelsea tüm dikkatini Nijeryalı golcü Osimhen'e çevirdi ve Avrupa'nın önde gelen birkaç takımıyla beraber onu transfer için bir yarışın içinde kendilerini buldular. yirmi dört yaşındaki forvet bu sezon çarpıcı bir form sergiliyor ve yıldız golcü Serie A ligi için yirmi dokuz maçta yirmi beş gol kaydetti. Chelsea için ona olan ilgisi gayet mantıklı ve Osimhen'i almak için takımındaki yıldızdan vazgeçmeyi bile göze alıyorlar. Jürgen Klopp'un takımının Paris Saint-Germain'de fazla forma şansı bulamayan Portekizli orta saha Renato Sanches'i transfer etmek istediği belirtildi. Kulüp yönetimi tarafından transfer operasyonlarına ilişkin ne kadar destek alacağı henüz netleşmeyen Jürgen Klopp'un bir dönem Swansea City formasıyla Premier Lig'de boy gösteren Sanchez için hamle yapmaya hazır olduğunu öne sürdüler. Transfer haberlerimiz son gaz devam edecek. Transfer haberleriyle ilgileniyorsanız kanalımıza abone olup yeni videoları takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.